Abi balık taze, balık taze.
Abi günlük taze, günlük taze. Kiloluk bir kilo iki yüz gram. Evet, herkes yesin. kırk beş lira, otuz beş lira abi. Canlı ve günlük taze.
Abi kolay gelsin. Nasıl?
Sağ ol.
Pahalı mı geldi?
Pahalı geldi.
Abi pahalı gelmez. Bir
Hakikaten ha.
Evet, sizi tanıyalım.
kilo yüz gram ya.
Ben Mustafa Yiğit.
Mustafa Bey, şimdi geldiniz. Ee, hem vatandaşlarımız hem esnaflarla röportajlarımızı yapıyoruz. Sayın izleyenlerimiz, Bedesten bir arasındayız. Balıkçılar arasındayız. Vatandaşlarımız da burada, satıcılarımız da burada. Gerçekten bol bereketli bir yıl oldu. Palamuttu, hamsi de gelmiş. Evet vatandaşımız, siz
Bol olduğu halde yine pahalı yani. Başka bir şey demiyorum.
bol olduğu halde gene
Evet abi.
Yani bol olduğu halde burada pahalı.
pahalı. Pahalı. Tabii şimdi vatandaşa soruyoruz.
Ha, bana, bana öyle geldi.
Az sonra satıcıya soracağız. Tabii ee, şeylerin de yükselmesi, o da kendine göre haklı.
Canlı günlük taze.
Siz de gönlünüze göre haklısınız. Olacağız. Ee, nasıl? Palamut, palamut bereketli bu yıl.
Buyurun, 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 buyurun.
Bereketli. Çok iyi, çok güzel. Şimdi bu anda pahalı.
Ramazan Bey, e, gerçekten e, bol bereketli dedik. Palamutumuz var, hamsimiz var.
Evet, evet. Her şey var Allah'a şükür.
Ne var orada şimdi?
İstavrit, mezgit, bir de hamsımı çıktı yerli.
Evet.
Marmara'da geliyor ama güzel yani.
Evet, bağırıyor arkadaşımız.
Evet. Evet.
Evet.
Palamut, palamut.
Palamut.
Kilolu palamut.
Evet. Sayın izleyenlerimiz, balıklarım diyor tazedir.
Canlı.
Gelip baksana diyor. Evet. Evet abi. E, ne kadar bunu ne kadar?
Şimdi şu balık otuz beş lira.
Evet.
altı yedi yüz gram. Şu balık kırk beş lira, bir kilo yüz gram, bir kilo yüz elli gram. Yani normalde bu bir balıkta iki üç kişi doyar. Bu lavaya basan beş kişi doyar. Bu veli nimettir. Son on yılların en bol çıkan yıllık palamut balığı. Bu kadar bol ki herkes halk yiyor.
Vatandaşa göre pahalı geliyor. Siz satıcısınız. Bu e, şeyler, maliyetler mi yükseldi?
Şimdi maliyet tabii ki yüksek. Önceden şimdi bazı mezgit balığı normalde kırk lira. Mezgit balığı geçen sene on beş liraydı. Yani denize çıkamıyor kayıklar. Mazot pahalı olduğu için K D V'den de düşürdü, kaldırıldı. K D V vardı balıkçıların. Ö T V kaldırıldı. Mazotundan aynı milletin kaç alacak biz öyle alıyoruz.
Aynen.
Ondan pahalı, yoksa yine düşerdi balık. Ee, bir kasa, bir köpük kutu yirmi küsür bin lira.
Hayır.
Sadece balık almaya geldik.
Balık almaya geldik.
Evet.
Buyurun.
Gerçekten bereketli bir yıl. Sizi tanıyalım ilk önce efendim.
Ben Bafra'nın Akteki köyünden Zeki Işın.
Hakikaten. Evet. Zeki Bey, e, görüyorsunuz tezgahlarımız şenlendi.
Evet.
E, balıklarımız bol. Tabii.
Bol ama inşallah herkesin alma gücü vardır.
Herkesin alma gücü var dedi.
İnşallah.
Ya fiyatı yüksek mi buldunuz?
Şey, tabii ki ben yurt dışındayım.
Bazısına yüksek gelir, bazısına düşük gelir.
Evet, tabii.
E, iki hafta oldu geleli. Çok, tabii çok acayip bir beş ayda çok bir fark atmış.
Beş ayda büyük fark.
Çok fark, az değil yani. En azı üç misli veya dört beş misli.
Üç misli.
Su ver bana, su ver, su ver bana.
Tabii satıcılar da kendine göre haklı, alıcılar da kendine göre.
Valla herkes haklı da sanıyorum da kontrolde eksiklik var.
Herkes. Evet.
Denetimde, denetimde eksiklik
Denetleme.
Buyurun.
var.
Bunu dikkat edilmesi lazım.
Günlük taze, günlük taze abi. Gerçekten yalan yok. Şuraya bak. Allah aşkına bak. Dört tane balığı zor taşıyorum. Buyurun abi.
Abi buraya bak abi, oy maşallah. Oy maşallah, sade iri, incesi yok. Sarı kanat olmuş abi, buraya bak.
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler, bol sezonlar diliyorum.
Hoş geldiniz abi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, neler var? Ne, ne satıyorsunuz?
Abi her çeşit balığımız var. Bu sene en bol olan balık palamut balığı.
Palamut.
Mezgit, istavrit, çinekop, barbun. Her çeşit balığımız geliyor abi. Taze günlük.
Ne kadar şimdi çinokop?
Çinekop altmış lira kilosu abi. Sade iri, çok kalite çinekop.
Barbun elli lira, istavrit elli lira, mezgit kırk lira.
Barbun elli lira. Evet abi. Evet.
Palamut kaçtan gidiyor?
Palamutlar otuz beş liraya var. kırk beş liraya var abi.
Tane mi satıyorsun?
Tane satıyoruz abi.
Tane satıyor. Kilo işi yok yani.
Evet abi. Ama palamutlar bir tanesi bir kilo yüz gram falan geliyor.
Nasıl iş? Evet.
Buraya bak abi.
Evet. Nasıl işler nasıl?
Büyüdü balıklar, yağlandı. İşte, talepte vatandaşa biraz bağlı geliyor ama her şey bağlı şu anda yani.
Vatandaşların talebi nasıl?
Ucuz bir şey yok piyasada.
Bir de e, çok alanlar da var. Dolaba koyuyorlarmış.
Evet, dolap için şu anda tam müsait dolap balık yani yağlandı balıklar çok kalite büyük. iki üç kişiyi doyuruyor balıklar. Evet, büyüğü yağlı olduğu için ızgara tavsiye ediyoruz vatandaşa.
Büyük.
Izgara ve fırın buğulama.
Gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Geldiniz, e, balık alacaksınız.
Evet.
Palamutumuz fazla.
Evet. Evet.
Bu yıl bereketli bir sezon.
İnşallah tabii fakir fakara yesin hiç olmasa.
Yesin. Nasıl fiyatlar nasıl sizce?
Evet. Fiyatlar normal gidiyor, ne yapacağız?
Neler söylüyorsunuz?
Vallahi e, biz köyde, köyde duruyoruz. Bizi pek görmüyoruz. Ayda yılda bir sefer alıyoruz.
Ayda yılda bir sefer alıyorsun.
O kadar.
Nasıl sizce?
Vay, hiç sorma bir <laughs> olayı boş ver git.
Anladım, anladım.
Evet abi, Bafra'nın yerli palamutu geldi.
Gel, gel bir tane vereyim sana gel.
Bafra'nın yerli palamutu geldi.
Gram altın.
Tane yirmi beş, tane yirmi beş, tane yirmi beş.
Abi şimdi bir yerdeyiz biz.
Taze palamut bolçuk yirmi beşe düştü Karadeniz.
İsim. Ben seni arayacağım.
Abi dört tane elli lira.
Neydi burası? Kıyafet.
Palamut, palamut, palamut.
Evet. E, yeni tezgaha geldik.
Palamut bolçuk yirmi beş.
Balıkçı tezgahları gerçekten şenlendiriyoruz. Evet.
Dayı,
Evet abi.
Şimdi e, beyaz bal, beyaz et mi, kırmızı et mi?
gelsene domuz buraya. Gel gelsene.
Beyaz et, beyaz et.
Hangisini öyle?
Beyaz.
Beyaz et.
Evet.
Beyaz.
Çünkü eski kırmızı etler kalmadı. Neden kalmadı? Eskide hayvanlar kendi doğal besleniyordu. Salıyorlardı, doğal besleniyordu. Şimdi tamlara koyuyorlar. Köspe veriyorlar, iğne vuruyorlar. Köspe, iğne hepsi yani aynı kasap tavuğu gibi.
Evet. Tezgahlar bol dedik. Kıyak Kardeşler e, Balıkçılık İşletme Müdürü Aslan Bey'le beraber.
Evet abi, palamut bolçuklu düştü.
Buyurun Aslan Bey. Biz sizi yanımıza alalım.
Ha. Evet buyurun.
Aslan Bey, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bol sezonlar diliyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet.
Aslan Bey nasıl e,
Ee, bu sene e, şeyler balık işi bereketli bu sene. Yani bol bol palamut çıkıyor. Palamut da hesaplı. Yani günde günde biz burada yüz kasa palamut satıyoruz abi.
hafta sonları daha mı fazla oluyor satışlar?
Ee, hafta evet hafta sonları hafta sonları hafta içi daha şey oluyor.
Özel. Bir de Aslan Bey şunu görüyoruz, anlatıyorlar. E, kimisi gelip yirmi otuz tane de alanlar varmış buzdolabına falan.
Evet, herkes alıyor. İki kasa alıyor, üç kasa alıyor.
Bunu ne yapıyorlar mesela?
Bunu tekli halinde beyaz poşetlere koyup dondurucuya koyuyorlar.
Dondurucu koyuyorlar. Yıl boyunca da yiyorlar diyorsun.
Evet. Evet, yıl boyunca istediği zaman orada bir tane misafiri geliyor, çıkarıyor veya evinde başka bir şey olmadığından o palamutu çıkarıp kesip pişirip yiyebiliyor.
Aslan Bey bu sene Allah daha çok versin. Gerçekten çok bereketli bir sezon ve geçen seneye nazaran daha da büyük palamutla bir gösterin şöyle.
Bu bir tanesi, bir tanesi, her bir tanesi bir kilo geliyor bunların.
Evet. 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 Bu sene de bol şeyi bereketli.
Evet, her bir kilo geliyor. Fiyatı bir şey değil yani.
Evet.
Fiyatı kırk lira yirmi beş lira arasında değişiyor yani.
Arasında değişiyor.
Evet abi.
Kilo işi vermiyorsunuz.
Bu palamutun alınışı tanesi olduğundan e, alınışı da tane, satışı da tane.
Yani me şeyden, mezattan
Evet, evet, e, ihaleden tane işi alınıyor ve tane işi satılıyor.
tanesi alınıyor. Evet, şunu söylemek istiyorum. Ee, geçtiğimiz günlerde bazı e, sağlık olarak da şunu söylediler. Buradan balığı, yani şeyi, e, palamut balığını kestiniz, yıkadınız. Ayrıca bir temizlenmesi gerekiyor.
Ee, biz burada gerektiği şekilde temizliyoruz. Ee, başka eve gidince temizlenmesi gerekmiyor. Çünkü biz bu işin uzmanıyız. Ee, balığı temizliyoruz. Pişmiş halde, yani nasıl pişecekse öyle bırakıyoruz yani.
Bir soru daha soruyorum. Palamut balığı tavada mı, ız şeyde mi?
Palamut eğer e, büyükse ızgarada, fırında yapabilirsin. Yani e, orta boysa tavada yapsan, evet, evet efendim.
Ufağı tavada da. Yani buradan da vatandaşlarımız aydınlatın.
Aa, bir de bunu bir şey daha ben ekleyeceğim. Bu palamut balığı, bu palamut balığı, bu palamut balığı e, nazik bir balık. E, böyle e, sokak aralarında güneşin önünde dolaştıranlara böyle o, oradan aldığın zaman o palamut balığını yediğin zaman adamın bağırsaklarını bozuyor. E, gelip dükkandan alacaksın.
Yani yolda
Evet, e, dükkandan alacaksın. Niye dükkandan alacaksın? E, dükkan hep günlük balık satıyor.
Abi gel.
Ve ve millete kötü balık verme şansı yok. Neden yok? Şimdi verdiği zaman da kötü balığını adam gidip eğer kötü çıkarsa geri getirebiliyor. Ama sokaktaki güneşin önünde dolaştıranlar, pis suyu vuranlar, şey o yapanlar nasıl olacak?
bir de arabayla, el arabasıyla.
Evet, evet nasıl olacak? Güneşin önünde o balığı yediğin zaman direktman adamın bağırsağını bozuluyor.
Evet Aslan Bey, e, evet.
Yani ben diyorum ki iki lira üç lira fazla vereceksin, balığı yerinden alacaksın.
Beni sağlığından olmak. Evet Aslan Bey, bir de şunu söylemek istiyorum. Şöyle gelelim, kameraman arkadaşımız çekiyor. Şu tarafa bir gelelim.
Evet, buyurun.
Hem de fazla şu tezgahların şenlendiğini görsün diyoruz.
Evet, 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 evet.
Şimdi sayın izleyenlerimiz, Allah bir daha göstermesin diyoruz.
Evet, şuraya bak.
Bir, pan, bir pandemi yaşamıştık ve pandemide de bu balıkların e, sağlığa yararlı olmasından da bahsedilmiştim. Sağlığa yararlı bir balık satışı yapıyorsunuz.
Evet. Aa, şimdi Allah yani bu şey pandemi döneminde çok hastalık geçiren oldu. Çok ve- vefat eden oldu. Ee, yani ben e, günde iki kere balık yiyen bir adamım. Benim evimde benim evimde hanımım da oldu. Ee, çocuklarım da oldu. Ben olmadım. Yani neden olmadım?
Balık
Ee, günde iki kere balık yiyorum ben. Burada evet.
yani balık sağlığa yararlı diyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet. En sağlıklı şey balıktır. Ne ettir, ne ettir, ne tavuktur, ne şeydir. En sağlıklı şey balıktır diyorum.
Balıktır diyorsunuz.
Ve herkesi herkesi balık yemeye davet ediyorum.
Evet Aslan Bey. Evet.
Evet, evet.
Son olarak şunu söylüyor. Sayın izleyenlerimiz, Aslan Boz e, İşletme Müdürü Kıyak Kardeşleri yıllardan beri burada. Kıyak Kardeşler kaç yıldan beri bu işin içindesiniz efendim?
Ee, kaç yıldan beri bu işin içerisindeyim. Ben bu işin içerisinde babam yetmiş birde öldü. Biz yetimdik. Ee, yetmiş birde ikinci sınıfa gidiyordum. Ee, sabahleyin, evet sabahleyin şeye gidiyordum, okula gidiyordum.
İlkokul
Öğlen sonu gelip ee, evet gelip ee, balıkçılara balıkçılara ee, balıkçılara çalışıyordum o gün bugün.
balık. O gün bugündür.
Evet efendim. yetmiş bir yetmiş bir yirmi iki iki bin yirmi iki.
Kolay kol yetmiş bir. Yaklaşık elli e,
Evet, bir fiil, bir fiil böyle balık içerisindeyim ben. Hiç başka bir başka bir durumum yok benim. Devamlı balık, devamlı balık. Sabah balıkhane, akşam dükkan, ev.
balık. Evet, hayırlı işler diliyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Bol sezonlar diliyoruz.
Teşekkür ederim.